Ekonomik bir krizin yaşandığı şu son süreçte özellikle son birkaç hafta basına ve sosyal medyaya yansıyan bazı görüntüler, bazı olumsuz haberler aynı zamanda memleketin bir de ahlak krizi yaşamaya başladığını gözler önüne serdi. Sözüm ona özgürlük kılıfı adı altında alenen ulu orta parklarda, bahçelerde, kamuya açık yerlerde sergilenen hayasızca hareketler işin vahametini ortaya koyuyor. Sadece haz peşinde koşan, geleceğe dair hiçbir kaygısı olmayan başıboş bir nesil yetiştirerek bütün bir toplum gençlikten başlamak suretiyle ifsad edilmek isteniyor. Mutlaka bunun için bir önlem alınmalıdır. Bu hayasızlıkların, bu çirkefliklerin, bu çirkinliklerin önüne geçilmeli. Bütün bu gördüğümüz olumsuz manzaralar aynı zamanda şunu da gündeme getiriyor. Nasıl bir eğitim sistemimiz var? İşte birkaç gün sonra bu önümüzdeki cuma günü okullar kapanacak. Aynı zamanda okulların kapanışı yaklaşırken farklı yerlerde mezuniyet törenleriyle de yine eğitim sistemimiz bir kez daha gündeme geldi. Bütün olarak bu toplumsal çözülmenin önüne geçmek için mutlaka eğitim sisteminin de elden geçirilmesi gerekiyor. Batıdan ithal hukuk ve eğitim sistemi yerine bizim kendi sistemimizi inşa etmemiz, kendi özümüze uygun, kendi tarihimize, örfümüze, inancımıza, geleneğimize uygun bir sistem inşa etmemiz gerekir. Batı taklitçisi bu eğitim modeli memlekete bir şey kazandırmamıştır. Mutlaka bu eğitim sisteminin de yeniden gözden geçirilmesi, bundan vazgeçilmesi, inancımıza, kültürümüze, örfümüze, tarihimize, genlerimize uygun bir eğitim sistemini hayata geçirmemiz gerekiyor. Ve müfredata da mutlaka adab dersleri, edep dersleri konulmalıdır. Belki eğitimin isminden başlamak suretiyle talim ve terbiyeyi bıraktık, eğitim ve öğretim dedik, eğip bükerek gençleri bir şekle sokmaya çalıştık. Gençler ne bize benziyor ne de doğrusu bütün yönleriyle o benzemeye çalıştıkları batıya benziyorlar. Lakayt sadece haz ve hız peşinde koşan bir nesil geliyor. Bu toplumun geleceği için bir felakettir. Uzun bir süredir memleketi dolaşıyoruz. Vatandaşın gündemine giren bu konudan önce çok yoğun bir şekilde konuşulan ve halen de konuşmaya devam eden bir sorun daha var. O sorun da Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik darboğaz diyelim ya da isterseniz buna ekonomik kriz diyelim. Uzun bir süredir çok anormal bir fiyat artışı var. Özellikle temel tüketim maddelerinde ve konut da başta olmak üzere insanların hayatını devam ettirebilmesi için zorunlu olarak ihtiyaç duyduğu hemen her şey astronomik olarak fiyatları katlıyor. Adeta fiyatlar geometrik bir şekilde katlanarak gidiyor. Bu anormal fiyat artışları özellikle dar gelirlileri, özellikle başta işte emekliler, asgari ücretliler ya da geliri geçimini sağlamaya yetmeyen sabit gelirliler muzdarip ve gerçekten geçimlerini sağlama noktasında çok büyük bir zorluk yaşıyorlar. Bu da ayan beyan ortada. Görünen o ki bu fiyat artışları bir müddet daha devam edecek. Çünkü açıklanan tüketici fiyat artışıyla üretici enflasyonu arasında halen geniş bir makas var. Bu şu demektir. Bir müddet sonra şu andaki girdi fiyatları sabit kalsa bile üretici enflasyonu yavaş yavaş tüketici enflasyonuna yansımaya devam edecek. Yani fiyat artışları bir süre daha devam edecek. Daha önce de hükümete çağrıda bulunduk. Bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Siz fiyat artışını durduramıyorsanız, enflasyonun önüne geçemiyorsanız o zaman yapmanız gereken bir şey var. Vatandaşın gelir seviyesini mutlaka yükseltmeniz gerekir. Kendi geçimine yetecek kadar bir gelire sahip olması için gerekli tedbirler alınmalı. Şu ayın sonunda, Haziran ayın sonunda emekli maaşlarına yapılacak olan zamlar hesaplanırken mutlaka geçim şartları göz önünde bulundurulmalı. Ve öteden beri yapmış olduğumuz bir teklif var. Mecliste grubu bulunan bütün partilere, hatta bütün milletvekillerine çağrımız şudur. Asgari ücret şu anda açlık sınırının da altında. Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi de asgari ücretin tarifidir, tanımıdır. Asgari ücretin tanımında bakmakla yükümlü olduğu aile fertleri yoktur. Sadece işçinin ihtiyaçlarına yetecek, asgari düzeyde ihtiyaçlarına yetecek ücrettir diye tarif edilir asgari ücret. Fakat asgari ücretle çalışan insanların çok önemli bir kısmı aynı zamanda bir aile geçindiriyorlar. Bunun da unutulmaması gerekir. Bu son bir yıl, iki yıl içerisinde hem konut fiyatları hem kira fiyatları çok anormal derecede arttı. Geçtiğimiz günlerde meclisten bir kanun çıktı. Kira artışları yüzde yirmi beş ile sınırlandırıldı. yüzde yirmi beşten fazla bir önceki yıla göre yüzde yirmi beşten fazla zam yapılamayacağına dair bir <coughs> kanun çıkarıldı. Eğer konut arzı sağlanamazsa, ihtiyaç kadar konut üretilip arz edilemezse bu sorunun üstesinden kanunlarla ya da benzer tedbirlerle gelmek mümkün olmayacaktır.
Şu anda vatandaşın ihtiyaç duyduğu kadar konut yoktur. Buna rağmen bu konutların bir kısmı yabancılara satılmaktadır. T L'nin değerinin çok ciddi bir şekilde düşmüş olması nedeniyle dışarıdan gelen insanlara çok ucuz gibi gelen fiyatlar bizim vatandaşımıza çok yüksek gelmektedir ve konut satın almak zaten dar gelirler için artık bir e, hayal olmuştur. Kiralar da, yani konut alamayan insanlar sokakta kalamayacağına göre kiralık daire tutacaklardır ama yeterince daire olmadığı için, yeterince konut olmadığı için kiralar da durdurulamıyor maalesef. Bunun için bizim bazı önerilerimiz olmuştu. Burada özetle tekrar etmek gerekirse şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eğer siz konut fiyatları ile ilgili gerçekten hem kira hem de satın alma rakamlarıyla ilgili bir önlem almak istiyorsanız, bunu durdurmak istiyorsanız yapmanız gereken birkaç e, işlem var. Bir tanesi şu: hükümet bu konuda bir açıklama yaptı. Hazineye ait arsaların uygun koşullarda konut üretimi için ihtiyaç sahiplerine tahsis projeleri bu bir an önce hayata geçirmelidir. Bizim bir çağrımız da var. TOKİ devreye girip seksen bir ilde mutlaka bir an önce sosyal konutları yapma, dar gelirli vatandaşlara konut yapma konusunda e, harekete geçmelidir. Bir şey daha söylüyoruz. Şu anda konut fiyatlarının çok yüksek olmasının nedenlerinden bir tanesi de bu piyasadaki, bu sektördeki kişilerle yapmış olduğumuz görüşmelerde çıkardığımız sonuçlardan bir tanesi de şudur. Yeterince arsa üretimi yoktur. Sınırlı imar alanları vardır. O arsaları ellerinde bulunduranlar belki bugünün ekonomik şartlarında her şeyin fiyatı arttı, bunun fiyatı neden artmasın diye onlar da fiyatları katladılar. Belki şehrin çeperlerinde yeni yerler imara açılmak suretiyle arsa fiyatlarının aşağıya çekilmesi suretiyle konut fiyatları da bir anlamda frenlenebilir ya da bir miktar belki aşağıya çekilebilir. Çünkü özellikle büyük şehirlerde maliyetin yarısından fazlası arsadır ve bu da çok ciddi bir şekilde fiyatları etkilemektedir. Sağlık çalışanlarının kendi özlük hakları ve çalışma şartları nedeniyle ortaya koydukları tepkilerdir. Dönem dönem e, işi yavaşlatma ya da durdurma eylemleri yapıyorlar. Bazı talepleri var. Bu taleplerin neredeyse tamamı haklı taleplerdir.
Şu anda da hükümetin gündeminde sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapma vardır. Bu kanun teklifi meclise sunulmuştur. Ancak yapılması düşünülen teklif sağlık çalışanlarının talebini karşılamaya yetmiyor. Hükümete çağrımız mutlaka sağlık çalışanlarımız başta hekimler olmak üzere onların taleplerini karşılayacak ve yurt dışına göçlerini engelleyecek düzeyde bir iyileştirme yapılmalıdır. iki bin on bir yılının Mart ayından beri e, Suriye'de bir iç savaş var, bir iç karışıklık var. on yılı aştı. Suriye'deki insanların yarısından fazlası ülke içinde yer değiştirdi ya da yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Aşağı yukarı nüfusun üçte biri yurt dışına kaçtı. Ki bu sekiz milyonu aşkın bir rakam demektir. Bunların da yarıdan fazlası Türkiye'ye geldi. Türkiye bu Suriye'den kaçıp Türkiye'ye sığınan muhacirlerin oraya geri gönderilmesini, oraya geri gitmesini istiyorsa yapılması gereken şey bir askeri müdahaleyle onlara bir alan açmak değil. Yapılması gereken şey şudur: oradaki savaşın bir an önce bitmesini temin edecek adımlar atmak, orada sulh ve sükunetin yeniden avdet etmesini temin etmek, bu konuda yardımcı olmak ve o vatandaşlardan, yani Suriye vatandaşlarından her birinin terk ettiği kendi memleketine, kendi köyüne, kendi mahallesine, kendi şehrine, kendi evine, kendi tarlasına, bağına, bahçesine yeniden kavuşmasını temin etmektir. Suriye'nin en güneyinden kaçmak zorunda kalan, buraya gelen kişi siz Suriye'nin en doğusuna ya da kuzeyine ya da batısına farklı bir yere, başkasının evine yerleştirirseniz siz doğru bir iş yapmış olmazsınız. Siz kısa vadede size sığınmış olan, sizden yardım bekleyen, can güvenliği için o, o toprakları terk eden insanları bazı yerlerin demografik yapısını değiştirmek için bir fırsata çevirirseniz yanlış yapmış olursunuz. Doğru yapmış olmazsınız. Bunlar yapılıyor anlamında illaki söylemiyorum bunu. Ama neticede yapılanlardan bağımsız olarak söylüyorum. Demografik yapının değişmesini sonuç verecek herhangi bir adım atmak kısa vadede karlı gibi görünse de uzun vadede oradaki istikrarsızlığı arttıracaktır. İçeride veya dışarıda. İç meselelerle ilgili ya da uluslararası meselelerle ilgili herhangi bir adım atılırken mutlaka meşruiyet zemininde kalınmalı ve mutlaka hukuk çerçevesinde, evrensel hukuk prensipleri içerisinde hareket edilmelidir. Bizim söylediğimiz budur. Başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Ve Suriye ile ilgili yapılması gereken en önemli iş de bize göre oradaki iç karışıklığın ve savaşın bir an önce bitmesi için çaba sarf etmektir.
iki bin on birden iki bin on ikiden beri söylüyoruz. Bu savaş uzadıkça mutlaka bu yangın çevresine de şöyle veya böyle bir zarar verecektir ki bu zararlardan bir tanesi de şu anda Türkiye'nin çekmiş olduğu zararlardır. Yunanistan'la ilgili konuya gelince şu son dönemde Yunanistan'ın tavırları kanaatimce sadece Yunanistan'ın kendisinin karar verdiği bir şey değil. Birileri sanki Yunanistan'ı bazı konularda cesaretlendirip özellikle ortamı germe konusunda tahrik ve teşvik ediyorlar. Yunanistan bu oyunlara gelmemelidir. Eğer gelirse belki Türkiye'ye zarar verebilir ama kendisi de mutlaka zarar görecektir. Ve en büyük zararı da kendisi görecektir. En büyük zararı kendisi görecekken birileri sadece onu tahrik etti veya sırtını sıvazladı diye bu maceraya girmemelidir. Her iki halkın da zararına olacak adımlardan şiddetle kaçınılmalıdır diye söyleyebilirim.